E, gelirken şu kilometre e, oynamıyordu. Şu yaklaşık gelirken üç kilometre yaptım ama yaptığım yol e, on kilometreden fazla. E, büyük ihtimalle okuyucu bozuldu ya da dondu. E, bir şeyler oldu. Böyle hızlı bir şekilde kilometre üç, beş, on, otuz, kırk, elliye kadar çıkıyor, hızlıca düşüyor böyle. Şu an eğer e, aynı durum olursa eldivenleri giymedim. Onu bir çekeceğim. Bakalım ne olacak. Bismillah. Hamdolsun yine tekte çalıştı. Çok şükür. Biraz ısıtalım. Bak kilometreye dikkat edin arkadaşlar. Gazı bıraktım. Kasis var. Kilometre şu an sıfır on dört arasında gidip geliyor. Tekrar gaza yükleneceğim. üçe taktım gidiyorum. Yani şu an yedi, on dört, yirmi dokuz çok fena değişiyor. Yani saçma sapan bir durum var. Sizde de oluyor mu böyle? Fazla yüksekti. Neyse arkadaşlar, ben düşmeden güzelce süreyim motorumu. Allah'a emanetsiniz. Dikkatli olun. Ekipmansız asla kullanmayın.